Selamünaleyküm borsa takipçileri. Yine söz verdiğim gibi kullanmış olduğum indikatörlerden diğerlerini de göstermeye çalışacağım bu videoda. İlk göstereceğimiz indikatörümüz Ultimate Moving Average olarak geçen indikatörümüz. Maalesef bu bizim arkadaşlar buradaki göstergeler kısmında yazdığımızda bu farklı sonuçlar çıkıyor. Bizim aradığımız bunlar değil. Pekala, biz bu sonuca nasıl ulaşacağız? Hemen TradingView hesabımıza, daha doğrusu TradingView hesabımızı açtığımızda arayacağımız kelimeleri yazdığımızda burayı komutlar olarak düzenledikten sonra ara düğmesine basıyoruz ve Chris Moody'nin hazırlamış olduğu script karşımıza çıkıyor. Bu script'e tıkladığımızda direkt sonuca ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Buradan da bakın favori komutlara ekle butonuna bastığımızda artık bizim buradaki göstergelerimizin içerisinde Ultimate Moving Average görünüyor. Bu ne işe yarıyor? Nasıl oluşuyor? Bu yine daha önceki videomda da söylemiş olduğum gibi ortalamaları kullanarak bize fikir veriyor. Şimdi şu Tillson'u bir kapatalım. Hemen kullanmış olduğumuz Ultimate'i açalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Ultimate yine Tillson mantığıyla aynı olmak üzere kırmızı olduğunda sat, yeşil olduğunda al vererek hareket etmiş. Ancak gördüğünüz gibi arkadaşlar cevap şekli geç. Yani şuradan itibaren şuraya kadarlık bir kar marjını burada kaçırmış oluyorsunuz. Bu yorumlamanız için güzel bir indikatör ama kalkıp da illa buna göre alım satım yapmayın. Güzel bir indikatördür. Ayrıca bahsettiğim kişi Chris Moody'nin diğer hazırlamış olduğu skriptlere de bakmanızı tavsiye ederim. Şimdi şöyle bir Tillson'la da karşılaştıralım isterseniz hazır açmışken. Bakın Tillson daha erken al vermiş. Gördüğünüz gibi şöyle işaretleyeyim. Ultimate şuraya kadar beklemiş al vermek için. Ancak Tillson'umuz nerede vermiş? Yükselme eğilimini gösterdiği bir. İkincisi zaten düşüş barı olarak görünüyor. Üçüncü, dördüncü ve beşincideki ifadeyle birlikte ala dönmüş.
Bakın satı da yine geç vermiş. Dolayısıyla inceleme yaparken aklınızda bulunsun, bu indikatör güzel bir indikatördür. Fakat Tillson'a göre biraz daha geç cevap verir. Hemen şu ikisini kapatalım. Diğer bir indikatörümüze geçelim. Diğeri arkadaşlar vortex. Vortex zaten gömülü. Sistemin üzerinde gelmiş. Hemen şurada vortex yazalım. Vortex göstergesi. Burada favorilerimizi ekledikten sonra gösterelim de ne işe yaradığını. Arkadaşlar vortex ifadesi tıpkı ADX and DI gibi pozitif değerlerin ve negatif değerlerin kesişmesiyle birlikte al ve sat sinyalleri oluşturuyor. Gördüğünüz gibi ADX DI pozitif değeri burada kestikten sonra tekrar negatif değer üste çıkmış, tekrar dönmüş. Ancak Vortex'e baktığımızda negatif değeri kestikten sonra burada al vermiş. Al vermeye devam etmiş. Yine gecikmiş gördüğünüz gibi 3-4 bar. Ardından da ne yapmış arkadaşlar? Yine şuradan itibaren al vermiş, yükselmiş. Şimdi burada bu indikatörü hazırlayan kişinin belirttiği ifade olarak girdiler olarak buradaki girdiği biraz daha küçük tutmanız tavsiye edilmiş. Tabii ki bu ne zaman tavsiye edilmiş? 4 saatlik ve bir günlük incelemelerde. Yine kendisinin belirttiğine göre buradaki ifadeyi Fibonacci sayılarından seçerseniz diyor, daha sağlıklı sonuçlar elde edersiniz. Fibonacci sayıları biliyorsunuz bir sonraki sayı kendinden önceki iki tane sayının toplamıyla oluşuyordu. 1, 1, 2, 3, 5, 8 diye devam eden sayılardı. Buradaki ifadeyi 8 seçmenizde herhangi bir mahsur yok ve bu şekilde 4 saatlik ve 1 günlük periyotları incelediğinizde daha az sinyalle karşılaşabilirsiniz. Bakın tepki süresi daha da hızlandı. Biraz evvel burada al vermişti. Burada şurada al vermiş oldu. Böylelikle Vortex'in hızlı bir şekilde cevap verdiğini görebiliyoruz. Bu arada hemen en son barı incelediğimizde yukarıya kestiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada da sat vermiş bizim vortex indikatörümüz. Dediğim gibi kullanım olarak ADX ve DI ile aynı özelliklere sahip. Ancak cevap verme olarak biraz daha hoşuma giden bir indikatör. Kullanmanızı tavsiye ederim. Bir başka indikatörümüz, hemen bunları kapatalım. MACD gibi davranan Ancak MACD'a göre daha keskin ifadeler veren bir indikatör. Önce MACD'ı yazalım. Nasıl olduğuna bir bakalım. Hepimizin kullandığı bir indikatör. Gördüğünüz gibi mavi yukarıya kestiğinde al sinyali oluşuyordu. Ancak bunun da yine gecikmiş olduğunu, geç olduğunu görebiliyoruz. Gerçi diğerlerine göre biraz daha erken vermiş burada sinyali ama burada sat vermiş, burada bayağı bir gecikme yapmış. Bizim gömülü olan indikatörlerimizden arkadaşlar Fisher dönüşümü. Fisher dönüşümü MACD'a göre daha keskindir. Gördüğünüz gibi MACD'ın değerine baktığımızda burada Fisher ise daha hızlı bir şekilde dönerek, şurayı kapatalım hemen. Hatta burayı da şöyle biraz daha işimiz yok burayla. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi daha erken al vermiş. Neredeyse ikinci barda ala dönmüş ve ardından da yukarıda ta burada sat vermiş ki gördüğünüz gibi diğer bütün göstermiş olduğum indikatörlere göre en hızlı cevap veren bu olmuş. Burada hemen sata dönmüş, sonra tekrar yeşillenmiş, yani ala dönmüş ve tepe noktasında dikkat edin arkadaşlar sat vermiş ta ki şuradaki bara kadar. Ve buradaki bardan itibaren gördüğünüz gibi yükseliş başlamış. Ardından buradaki satış ve aynı seviyede devam ettikten sonra burada da dönmüş. Yani Fisher dönüşümü gerçekten kullanışlı güzel bir dönüşümdür. Yani Vortex, Fisher kullandıklarımız içerisinde en iyileri diyebiliriz. Dün ortalamalarla ilgili NA Crypt Cross, yani Crypto Cross, bunu göstermiştim. Burada da Golden Cross ve Silver Cross'ları göstermiştim ve orada Dead Cross'tan da bahsetmiştim. Bu indikatörün benzer işini yapan başka bir indikatör daha var arkadaşlar. Onu da gösterelim. Buraya da yazalım. Golden slash Dead Cross. Bu da size göstermiş olduğum indikatörün benzer özelliğini gösterir. Bakın burada Dead Cross oluşmuş, aşağı yönlü kesmiş.
Burada Golden Cross oluşmuş, yukarı doğru hareket etmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine ortalamalara göre hareket eden bir indikatörümüz Golden Dead Cross. Tekrar söylüyorum. NA Crypto Cross'la aynı özellikleri gösterir. Şimdi birçok kullanıcı parabolik sarı da kullanıyor. Parabolik sarı da kullanabilirsiniz. Onu da gösterelim hangisini kullandığımı. Direkt gömülü olanı kullanmıyorum ben. Burada karşıma çıkmadı. Şöyle yapalım o zaman. Şu şekilde çıkar. İnşallah. CM. Evet. Yine Chris Moody'nin parabolic sar göstergesi. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Kırmızı varsa sat, yeşilse al biçiminde. Yine bununla ilgili eleştirimiz de şu şekilde olabilir arkadaşlar. Geç sinyal veriyor. Yani sinyal geç veriyor. Bu da düşüşün veya yükselişin şiddetine, büyüklüğüne göre size zarar da ettirebilir. Yani zarar ettirebilir, bilginiz olsun. Yine Türk kullanıcıların hazırlamış olduğu, kodlayıcıların, pardon kullanıcı demişim, kodlayıcıların hazırlamış olduğu Most indikatörü var. Most'u da yazalım. Anıl Bey'in hazırlamış olduğu bir indikatör. Bunu da yine sisteme gömen kişi Kıvanç Bey. Bunu yine sık kullananlara ekledikten sonra, ekleyemiyorum sık kullananlara. Hemen bir şunları bir düzeltelim. Direkt ekleyemiyorsak gösterelim en azından. Bir sıkıntı oldu galiba. Most yazdıktan sonra eklenmişiz. Tamam. Most indikatöründe niçin kullanabiliriz arkadaşlar? Most indikatöründe günlüğe bakarak hareketli stoplarımızı koymak için kullanabiliriz. Mesela bugün hareketli stoplarımızda bize demiş ki 7.79'da stop ol demiş ve kağıtta 7.69'a düşmüş. Yani bu şekilde stop olacağımız noktaları bize söyleyen bir indikatör olarak kullanabiliriz ya da hareketli indikatör olarak kullanabiliriz.
En son söyleyeceğim indikatörümse, kullandığım indikatörümse, fark ettiyseniz çok indikatör kullanıyorum. Bunun nedeni tamamen emin olabilmek için. Yani sadece sizin kanal çizmeniz, trend çizgisi çizmeniz, destek direnç noktalarını göstermeniz işe yaramayabilir. Bu indikatörler yardımıyla fikir sahibi de olabilirsiniz. Şimdi en son ichimoku. Ichimoku ile ilgili hazır olanlar haricinde Seaside 420 adlı kullanıcının sisteme gömmüş olduğu HAL, MACD, Daily Candle yani günlük mum hepsini barındıran bir stratejidir bu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani komple bir strateji. Tek başına ichimoku vesaire değil. Seçtiğimizde zaten direkt strateji testi karşımıza çıkacak. Buradan da performans testine bastığınızda farklı verilerle elde edebilirsiniz. Burada mesela Garanti Bankası ile ilgili veri vermedi ama farklı hisselerde veri veriyor. Şurayı indirdiğimiz zaman burada Internal Server Study Error. Server'da hata veriyor. Bu ifadeyi de kullanabilirsiniz. Şu anda neden hata verdiğini emin olun ben de anlamadım. Ancak dediğim gibi kullandığım indikatörlerden biridir. Şimdi arkadaşlar strateji belirleyebilmek için al, sat, bu sürekli makine başında kalmanıza neden olabilir eğer kısa vadeli düşündüğünüzde. Böyle bir durumda da bu hem sizi psikolojik olarak yıpratabilir, hem fiziksel anlamda yıpratabilir. Sürekli bilgisayar başında ya da telefona bakarak geçirdiğiniz bir zamanı düşündüğünüzde sizin bir strateji belirlemeniz gerekiyor. Nasıl bir strateji belirleyeceğiz pekala? İbrahim Bey de yanlış hatırlamıyorsam özellikle tillson ve ortalama 200 günlük ortalamayla çoğunlukla hareket ediyor. İbrahim Bey'in taktiği rahatlıkla kullanılabilir bunun için. Biz buradan öncelikli olarak Tillson'u açtıktan sonra allarına satlarına bakarız. Ardından da hedef olarak kendimize tabi destek ve dirençlerini çizdikten sonra buradan hareketli ortalamamız 200 günlük hareketli ortalamamızı açarız arkadaşlar. Şuradan diğerlerini de açabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle 200 günlük hareketli ortalamaya göre nerede kaldığına göre siz bir strateji belirleyebilirsiniz. Böylelikle de bakın Crypto Cross hala sat vermemişken tillson ta buradaki mumdan itibaren sat vermiş durumda. Bu da size yaklaşık olarak hemen kısa bir hesaplama yapalım. İnşallah ne kadar kazandırdığını eğer uygulamış olsaydık. Şu barda vermişti. Şuraya kadar gördüğünüz gibi %7,5'luk bir zarardan kurtarmış olacaktı. Tillson dediğim gibi güzel bir indikatördür. Ancak Vortex'i ve Fisher'ı da kullanmayı unutmayın. Benim üzerinde durduğum indikatörlerim daha fazla var. Onu da söyleyeyim, tekrar söyleyeyim. Yani buradaki RSI'yi hiç anlatmadım. RSI'nin önemli olduğunu hepiniz biliyorsunuz. MACD'ı gösterdim. MACD'ın değişik versiyonları da var. Ichimoku'yu kullanabilirseniz ichimoku da var. Neden hala hata verdiğini anlamadım. Server hatası var diyor. Ayrıca Vortex, Fisher, ENA, Crypto Cross ve tillson. Bunlar sürekli elimizin altında olsun. Tabii ki eşleştirme olarak Vortex, ADX ve DI ile benzer özellikler gösteriyordu. Ancak ondan daha hızlı tepki veriyordu. Tabii ki 8'i seçtiğimizde periyot olarak. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Mümkün olduğunca videoları kısa tutmaya çalışıyorum. Amacım finans cepte de yazdığım gibi sizlerin başkalarının söylediği hisselerden ziyade kendi bulacağınız hisselerle para kazanmanız, başkalarına ihtiyaç duymadan kendi stratejilerinizi belirlemeniz ve sadece şunu da söyleyeyim, teknik analiz tek başına yetmez, ancak şu anda alım satım yapan birçok kişinin teknik analize bakarak alım satım yaptığını, hatta çoğu bakmadan alım satım yaptığını da söyleyebilirim. Robotlar aracılığıyla biliyorsunuz. Matrix adındaki yazılım sayesinde buraya robotları gömerek bu robotlarla tarama yapıp bu robotlar üzerinden al satlar gerçekleştiriyorlar. Dolayısıyla öncelikleri teknik analiz, ortalamalar, hareket biçimi hissenin, daha sonra da temel analize göre uzun yatırımlarını yapıyorlar. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince, dilim döndüğünce kullanmış olduğum başlıca indikatörleri sizlere anlatmaya çalıştım. Fibonacci düzeltmeleri ya da Fibonacci impulsla ilgili videoları daha sonra çekeceğim. Şimdilik bu kadar. Hepinize hayırlı günler dilerim.